Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde rüzgarın her mevsim melodilerle estiği, göklerinde bulutların dans ettiği güzel bir köy varmış. Bu köyün adı Yelçimen'miş. Yelçimen'de küçük yaşına rağmen büyük hayalleri olan bir çocuk yaşarmış. Zeliha. Zeliha, rüzgarın taşıdığı her sesi dinler. Sanki rüzgar ona bir sır fısıldıyormuş gibi hissedermiş. Bir gün sabah güneşinin ışıkları dalların arasından süzülürken rüzgar hiç olmadığı kadar güçlü esmiş. Zeliha'nın penceresinden içeri süzülen rüzgar sanki "Gel, beni takip et" demiş. Zeliha heyecanla paltosunu giymiş, annesinin hazırladığı küçük bohçasını almış ve dışarı çıkmış. Rüzgar, Zeliha'yı köyün ardındaki eski ormana götürmüş. Orada rüzgarın fısıltılarını dinleyerek bir ağacın dibine oturmuş. Bu ağaç, köyün en yaşlı ağacı olan Rüzgar Çınar'mış. Çınar ağacı dile gelmiş ve nazik bir sesle konuşmuş. "Sevgili Zeliha, rüzgar seni buraya getirdi. Çünkü yardımına ihtiyacımız var. Bu köy, rüzgarın büyülü şarkılarıyla korunuyor. Ancak rüzgarın şarkılarını çalan eski lüfer flüt kayboldu. Eğer onu bulamazsak, köyümüz rüzgarın melodilerini kaybedecek ve sessizlikle boğulacak." Zeliha kararlılıkla ayağa kalkmış. "Ben o flütü bulacağım. Söyle bana Rüzgar Çınar, onu nerede aramalıyım?" Rüzgar Çınar dallarını şaklatmış ve ona bir ipucu vermiş. "Rüzgarın en hızlı estiği yeri bul. Flüt orada gizlenmiş olabilir." Zeliha bu sözlerin peşine düşerek macerasına başlamış. Yol boyunca birçok engelle karşılaşmış. Önce derin bir vadinin üzerine uzanan eski bir asma köprüyle karşılaşmış. Köprü ancak rüzgarın yönünü doğru tahmin ettiğinde güvenli hale geliyormuş. Zeliha dikkatle rüzgarın dokunuşunu hissetmiş, doğru yönü bulmuş ve köprüyü geçmeyi başarmış. Sonra karanlık bir mağaranın girişine ulaşmış. Mağaranın içinde yankılanan bir rüzgar sesi ona yol göstermiş. Zeliha cesurca mağaraya girmiş ve içeride parlayan bir ışık görmüş. Işığın içinde küçük bir cin oturuyormuş. Cin, Zeliha'ya meydan okumuş. "Eğer flütü istiyorsan benim bilmece oyunumu geçmelisin. Dinle bakalım. Hangi şey paylaşınca çoğalır ama saklayınca yok olur?"
Zeliha bir an düşünmüş, sonra gülümseyerek cevap vermiş. Bu sevgi. Paylaşınca büyür, saklayınca söner. Cin sevinerek el çırpmış ve flütü Zeliha'ya uzatmış. Aferin küçük kız, flüt artık senin. Onu al ve köyüne götür. Zeliha flütü almış ve hızla köyüne geri dönmüş. Köydeki herkes onu alkışlarla karşılamış. Rüzgar tekrar melodilerini fısıldamaya başlamış. Köy eski neşesine kavuşmuş ve Zeliha'nın cesaretini hiç unutmamış. Masal burada bitmiş. Rüzgar yine melodilerle esmiş. Göklerde uçan kuşlar çocuklara mutluluğu fısıldamış. Her zaman cesur olun, rüzgarın fısıltılarını dinleyin.